Semih'in, e, e, özür dilerim, e, Salih'in, Salih Chamberlain, e, orada Zaynutdinov'u nasıl buldunuz?
Semih de var tabii. Semih de var. Hayır. Evet.
Orada kullanabilir mi?
Kullanamaz.
Kullanamaz.
İzlediğimiz e, Bahtiyar diyelim.
İzlediğiniz kadarıyla.
Evet.
Çünkü on numara olarak yani.
Yerli statüsünde oynuyor değil mi o Kazak?
Efendim?
Yerli, yerli statüsünde oynuyor.
Evet. Ona baktım hocam siz sorunca. Azeri, Kazak, Kırgız, Özbek ve Türkmen.
Evet.
E, beşinden bir oyuncuyu kadroya katıyorsun. Yabancı statü, mavi kart diyorlar buna da.
Evet biliyorum.
E, yabancı statüsünde oynamıyor.
Şimdi tabii iki bin dört doğumlu Demir Ege, yani bir klas bir oyuncu. Aslında gördüğüm tarzı biraz iki ön libero'dan biri oyun kurucu veya forvet arkası. Muhtemelen altyapıda iç gibi değil, öyle bir oyuncu. Yani lider on numara gibidir.
Evet, on numara gibi. Evet.
Ama gelişime açık, onu da görelim.
Çok iyi niyetli hocam.
Şimdi bakın bununla
O Kiev ilk maçı hatırlasanız on beş dakika sol bek oynadı orada. O sakatlık sonrası.
evet biz hep neyin üzerinden gidiyoruz? İki tane oyuncusunun kesin oyuncusu olarak görüyoruz. Kim? Gedson ve Hacı Ahmetoviç için.
Hacı Ahmet Hoca. Okey.
E, problem olabilir yarın bir gün. Bugün Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın orta sahalarına baktığımız zaman bu iki oyuncu o takımlarda oynar mı? Oynar. Her türlü bence. İkisi de iyi futbolcu. Salih amil takıma gitti ama oraya alternatif değil, banko oynayacak bir oyuncu. Zaman zaman merkeze başkasını çekersin, Gedson'u, e, Amir'i dinlendirebilirsin, Gedson'u dinlendirebilirsin. Ama çok alışık olduğu bir dört üç üç var ve hemen hemen ligimizde az oynayan takımlardan bir tanesi. Ben mesela iki tane sallandı ya, bayılırım oyuncular. Hep kafamda soru işareti vardı.
Hı.
Ondan da faydalanacaktır.
Çok kaliteli oyuncu.
Salih ve Cenk'in mutlaka uzatılması gerekiyor kontratların. O da ikisi de Beşiktaş'ta faydalı olan oyuncular. Yerli statüsünde oynayan oyuncular. Onlar da kulübe iyi şeyler verdi. Kulüp de onlara verdi. Ahmet Bey'in açıklamalarından onu anladım. Beşiktaş dışarıdan yönetildiği algı şeklinde gibi takım değil. Beşiktaş güçlü bir takım. Onu söyleyeyim. Beşiktaş taraftarı, daha doğrusu bu takım, bu oyuncular, şimdi Ghezzal da geldi. Ghezzal yani çok önemli bir silah.
Şampiyonluğun M V P'si.
Galatasaray oraya Fenerbahçe beşer oyuncu aldı. Bakın dörder beşer oyuncu aldı oraya. Yanlış mıyım?
Evet.
O bölgeye. Elinde hazır oyuncu toparlayacaktır. O yüzden Beşiktaş oyuncuları taraftarı hak ediyor. Türkiye'nin de en etkili taraftar grubudur. İçeride Beşiktaş taraftarı.
E ilk, ilk on biri getirir misin Yalkın hocamıza bir sorum olacak. Ee, şimdi hocam Chamberlain'in yerine dediğiniz profilde bir oyuncu geldi diyelim.
Yani şöyle bir algısı, Beşiktaş'ın bir algısında bir problem oldu. Yani sanki Beşiktaş işte Fener'le Galatasaray uçtu kaçtı falan oluyor. Evet, uçtu uçtu takımlar. Fenerbahçe çok güçlü kadro yaptı. Ali Bey'in de söylediği gibi ilk kez bu kadar güçlü kadro yaptık dedi kendi dönemi için. Galatasaray evet geçen sene itibaren güçlenmeye başladı. E Beşiktaş şimdi Bir medyanın da etkisi oluyor gibi geliyor bana.
Peki ben şöyle geleyim hocam. Yani Galatasaraylıları veya Beşiktaşları e, rahatsız etmesin bu sorum. Yani sadece bir şey olarak soruyorum. Mesela dün Galatasaray'ın on birinde yeni transfer Angelino Tete var.
Evet.
Yani şimdi sağlıklı bir e, Masuaku olduğunu düşünürsek Angelino onu kesebilir mi? Mesela Beşiktaş'ta veya Tete şu forvet hattında kolay kolay yer bulabilir mi kendine?
Yani
Hani Beşiktaşların o sıkıntısını açmak için söylüyorum.
yani onun özellikle yani benim de çok sevdiğim Beşiktaşlı arkadaşlarım da var.
Yani
Böyle garip bir şekilde Beşiktaş'ı rakiplerinden geride gibi gösteriliyor şu anda. Asla değiller, kaldı ki ama şu var. Kesinlikle sağ stoper ve bir tane orta saha oyuncusu alınırsa diyorum. Yoksa ön tarafta problem Aboubakar diye çok acayip bir oyuncusu var.
hı hı. İşte o, o soruyu soracağım. Şu on birden hocam. Şimdi Chamberlain'in yerine dediğiniz profilde bir orta saha oyuncusu geldi. Banko oynayacak. Tam o on numara gibi bir adam.
Ama gördüğüm on numara gibi arıyorlar.
Aboubakar da banko. Değil mi? Geriye ne kaldı? Sol açık, sağ açık. Muleka
Ben sana bir söyleyeyim mi hocam? Bervink izledik ya iki maç. Sonra ben biraz da geri gittim. Belki olağanüstü büyük oyuncu olmayacaktır ama Beşiktaş'a çok uyacak bir oyuncu.
Norveçli oynuyor.
O da böyle iç gibi oynuyor ofansif.
Şimdi içeri direkt dikine gidebiliyor.
Tabii yani ben o genç oyuncu mesela bu Hacı Ahmetoviç, Jetson, Salih üçlüsünden sonra onlarından herhangi bir oynamasa hiç sırıtmayacak yetenekli bir oyuncu.
Evet.
Hem de genç bir oyuncu diye düşünüyorum. Onu mesela bir ara yazdı birkaç kulüp, Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe diye yazdılar ama bilmiyorum durumunu. Hazır bir oyuncu. Fakat şu Beşiktaş'ın kadrosu Muleka, Cenk, Rebic, haydi.
Ha, şimdi soruyorum hocam. Bak iki pozisyon kaldı değil mi?
Evet.
Muleka, Rashica oynadı. Rebic, Cenk, Zaynutdinov, Ghezzal.
Evet.
Ya altı tane birbirinden değerli oyuncuya iki forma var burada.
Evet.
O yüzden diyorum, ha bir de Chamberlain kalacak. Oraya da birini aldın.
Evet.
Yedi oyuncu. Yedi oyuncuya iki forma kalıyor.
Evet.
Yani o yüzden acaba hani bunlardan birini oraya devşiremez mi? O yüzden sordum size.
Ne gibi?
Hani yani Chamberlain oynadı bugün, Zaynutdinov olur mu?
Ya Chamberlain zaman zaman forvet arkası mesela ikiliye dönecektir.
Ghezzal olur mu?
Forvet arkası koyun.
Hı hı.
Bence Chamberlain zaten bir forvet arkası.
Evet. Ama kariyerinde ilk bölümünü sağ açık oynadı, onu söyleyeyim.
Fakat şöyle bir şey var. Şenol Hoca'nın bir özelliği var. Bu tip oyuncuları geliştirebiliyor. Yani geliştiriyor.
Hoca değil mi? Evet.
Evet. Şimdi kimin aklına gelirdi Cenk'i sol tarafta oynatmak, Larin'i?
Evet. Ki muazzam işler yaptı.
Doğru mu? Yani Larin'i Şenol Hoca sol tarafta oynattı.
Evet.
Ben bile dedim ki ya Larin acaba olur mu dedim.
Evet.
Santrfor'dan daha fazla gol attı.
Ki ondan önce Cenk'i yapmıştı zaten.
Daha fazla gol attı. Onu demek istiyorum.
Evet, evet.
Şimdi gördüğüm ilk maçtaki performansından sonra Şenol Hoca biraz daha bunu daha e, farklı bir oyuncuya doğru götürmeye çalışıyor. Bak ben senin için sistemi bozamam, sen benim sistemim için biraz kuvvetli ol diyor.
Uy.
Fazla kullanmasa da biraz daha kullanılacak ama kafasını tahmin ediyorum daha, şimdi açık konuşalım, şu andaki mevcut durumda bu sistemde, bu üçlü sistemde Salih daha önde gözüküyor. Üçlü sistem.
Bir de Türk olayı var.
Türk'ün dışında, Türk de olsa yabancı da olsa orada Salih mi? Bakın oyun kalitesinden, oyuncunun e, C V'sinden bahsetmiyorum. Çok yetenekli bir oyuncu Chamberlain. Daha hazır olmamasına rağmen. Ama oturmuşluk açısından bu üçlüyü şöyle.
Tabii. İki tane Kiev maçını düşünelim. En yakın örnekler hocam. Salih Sağ'ın yıldızı iki maçta da.
Valla bunlar on iki kilometre koşarlar. on ikişer, on bir on ikişer koşarlar bunlar. Duran top iyi kullanır mı? Kullanır.
Kullanıyor zaten.
Duran topta en çok gol atan takımlardan biri Beşiktaş mı? Beşiktaş. Sabah akşam gol atıyor kulüp. Şimdi Muleka'nın yerine formda bir Cenk gelecek. Bir de çalım atıp kat edecek. Yarın dört dört ikiye döndün. Cenk'i ikinci santrfor koydun. Sonra da Rebic'i koydun.
Tabii Rebic'i attın.
Tabii. Ghezzal'ı da sağ koyup iki tane dire orta sahayla.
Bence forvette bir sıkıntı yok.
Yani Beşiktaş'ın iki tane altın vuruşla algıları farklı olarak değiştireceğini düşünüyorum. Şunu söyleyebilirim. Beşiktaş, Beşiktaş camiasının dış etkenlerden etkilenmeyip işine bakması lazım. Çünkü çok çok büyük bir taraftarı vardır Beşiktaş'ın. Aile duygusu çok yüksektir. Bu oyuncular da şu anda Şenol Hoca da bunu hak ediyor. Açık konuşmak gerekirse. Daha fazla sahiplenmesi gerekiyor. Mesela Galatasaray'la Fenerbahçe bunu yakaladı. Beşiktaş bunu yakalayabilecek potansiyelde olduklarına inansınlar ama. Önce kendiniz inanacaksınız.
Değil mi? Tribünlerde olacak.
Evet.
Peki e, Beşiktaş'ın Konferans Ligi D grubundaki rakiplerine baktığımızda e, yorumunuz ne hocam? Bruges, Bodo Glimt e, ve Lugano.
Ben bir
E, bir Belçika Ligi'nde ikinciydi en son.
ilk iki gidiyor mu?
E,
İkincide playoff mu oynuyor?
ikinciler e, UEFA Avrupa Ligi'nden gelenlerle playoff oynuyor.
Ben ben bir olma ihtimalini yüksek görüyorum.
Birinciler bir, bir tur on altıya gidiyor.
Ben evet Şubat'ta başlıyorlar değil mi?
Evet, evet.
Ben Beşiktaş'ın Şubat'a kadar ara vereceğini düşünüyorum.
Bir tur boş geçiyor. Bir olacak diyorsun.
Öyle düşünüyorum. Kulüp bir üç takımını bir tek çok zor bir deplasman, zor bir deplasman.
Bruges ikinciydi en son baktığımda.
Evet, sert bir deplasman. Hakikaten de çok acayip taraftarı var. Fanatik böyle bir de kavgacı bir taraftarı var. Tabii ki ne dersek diyelim Bodo kapalı takım.
Birinci, dün karıştırdım ya, e, Molde'nin üstünde.
Şeyde, evet. Zor takımlar ama ben favorim Beşiktaş diyorum burada.
Lugano'da İsviçre'de ikinci.
Bir adım önde.
En son baktığımda. Tabii bu hafta sonu oynanan maçlar hariç.
Ben Beşiktaş'ı favori birinci adayı görüyorum.
Birincilik değil mi?
Öyle görüyorum.
Ama Fenerbahçe'den daha zor bir grup. Yani Fenerbahçe'nin e, konferans ligine göre, isterseniz onunla şimdi biraz sonra başlayacak Fenerbahçe maçı da.
Fenerbahçe evet tamam.
Yani şu gruba göre bana bir tık daha zor.
Evet.
Yani en azından Bruges mesela
Ben Fenerbahçe'nin birinci, e, Danimarka takımının ikinci olacağını düşünüyorum.
Nordsjælland. Evet, Nordsjælland.
Evet.
E, Trnava Slovak takımı, Ludogorets Bulgar takımı.
Evet.
E,
Sinir, sinir bozucu takımlar ama Beşiktaş'ın kalitesi bunların hepsinden iyi. Fenerbahçe'nin de kalitesi daha yüksek.
ya işte biraz önce kadroya baktık, yani iki formaya yedi tane birbirine hemen hemen yakın, yani çok küçük farklarla sıralanan oyuncu var.
Ya bir de şu var, izliyoruz abi. Yani takımlar böyle coşkuları da var yani.
Evet. Tabii tabii. Ya Dinamo Kiev'i mesela iki maçta da sürkülase etti bence.
Bayağı bir coşku tabii tabii. Evet, evet aynen.
Yani en kötü zamanında problem çıkaran, en kötü zamanında, savaş zamanında problem çıkaran bir takım Kiev yani.
E bugün, bugün de öyle. Bugün de ilk yarıyı sürpriz etti. Evet. Evet.
Büyük üstünlük sağladı. Bu arada hocam bir haber paylaştı. Emre Belözoğlu resmi olarak e, teknik direktörlük görevinden ayrılmış Başakşehir'de.
E, muhtemelen kendisi bırakmıştır. Çünkü Göksel Başkan'ın ayrı bir dostluğu var. Kulübü düşünerek bırakmıştır. Benim için de sürpriz oldu, onu söyleyeyim. Ama Emre Belözoğlu için de hayırlısı olur. Çünkü şu da var. Sanki Başakşehir'de bir ekonomik olarak küçülme görüyorum.
Hı hı.
Geçen yıl kadrodan önemli oyuncuları yolladılar. Doğru transfer de yapmadılar.
İki senedir yavaş yavaş değil mi hocam? Bir değişiyor.
Şöyle söyleyeyim, Emre için de iyi oldu diye düşünüyorum. Başakşehir'de bunu sadece Emre Hoca üzerinden değil, Göksel Başkan'ın bir oturup takımını görmesi lazım. Şimdi Başakşehir Emre Belözoğlu ilişkisi başka kulüplerdeki teknik direktör yönetim ilişkisiyle benzemez. Daha farklıdır. Onlar oturup istişare etmişlerdir. Hayırlısı olsun. Emre Hoca daha yolun başında. Ben Burak Yılmaz'ı, Arda'yı, Marda'yı izliyorum, bayılıyorum ya o çocuklar.
Başakşehir'e devam.
Hakikaten Volkan'ı falan hepsi kafalarını bu işe yoruyorlar. İbrahim Üzülmez mesela. O da e, yeni jenerasyon antrenörlerden. Olur, o hayat devam ediyor.
Peki e, ne kadar aramız? Peki bir reklam arası veriyoruz. Dönüşte e, Ankaragücü Fenerbahçe maçının kadrolarına e, kısaca göz atacağız. Evet, bugün e, Samsun'da yoğun yağış Samsunspor İstanbul e, karşılaşmasının on üçüncü dakikada durmasına ve ertelenmesine neden oldu. E, kısa bir süre sonra Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşması başlayacak. O maça dair hocamızın kısa bir görüşünü alacağız. Devre arası ve maç sonunda beraberiz. Hocam e, İrfan Can kalede, Osayi, Becao, Djiku, e, Oosterwolde, önlerinde İsmail Yüksek, Fred Szymanski, kanatlarda İrfan Can, Tadic, Dzeko. İdeal kadroyla sahada Fenerbahçe. Ee, tabii Ferdi'nin sakatlığı var. Neler söyleyeceksiniz?
Ben hiçbir şey söylemeyeceğim. İsmail Kartal yanıltmıyor. E, izleyicileri de yanıltmıyor, taraftarı da yanıltmıyor, beni de yanıltmıyor. Çıkarabileceği en güçlü kadrosuyla çıkmış. Şey tabii kaleci için söylemiyorum. Kalecide sakatlık var diye okudum.
Hı hı. Evet, geldiğinde.
Ee, o yüzden de yani çok önem verdiğini görüyoruz bu on birde oynatarak. Ama maçta, e, maçtan sonraki analizlerimizde ben özellikle Fred'in, İsmail Yüksek'in ve Dzeko'nun performansını merak, merak ediyorum. Çünkü çok süre aldılar şeyde.
Evet.
Orada acaba dinlenebilir değil.
Çok iyi problem. Ferdi'nin mesela yaşadığı da bir benzer yani daha erken geliyorum dedi o sakat.
Ferdi geliyor, hani geliyorum dedi, oldu.
Evet. E, devre arası maç sonunda karşınızdayız.